Merhaba.
Merhaba.
İsmin ne?
Alanur.
Acıya dayanıklılığı nasıl?
İyi biliyorum ya.
Bak şu anki haline bakıyorsunuz. Bakıyoruz değil mi? Şu anki haline. Ağzını açar mısın? Hop bir saniye. Hayatında böyle bir acı biber yedin mi?
Yemedim.
10. dakikada abi Allah belamızı versin diyeceksin. Tükürsen de geçmiyor.
Geçmiyor.
<laughs> Geçmiyor.
Gitmiyor.
Gitmiyor.
Yapmayın.
Yapmayın.
Denemeyin. Çok yandım.
Denemek isteyenlere söylemek istediğim bir şey var mı?
Denemeyin. Yapmayın.
Anlat ama konuşamıyor.
Ne anlatacağım? Konuşamıyorum ki. Çok yanıyorum.
Kameraya gidelim mi? Alenur söylemek istedi.
Alyanur.
Alenur yesinler mi?
Ama yemem.
Bir daha olsa yer misin? Allah belanı versin Mertcan dedim mi?
Demedim ama diyeceğim.
<laughs> Ama diyeceğim. Gece muhtemelen çıkışta diyebilirsin.
Eve gidip yatmak istiyorum.
Ah sana mikrofon alabilir miyim? Son bize söylemek istediğiniz. <laughs> Buradan el sallayabilir misin kameraya? Kamerayı unuttu. Abi abla sana ne oldu? Abi sıcaktır.
Abi ne yapak? Sıcaktır.
Buradan nereye gideceksin şu an? Kafa gitti senin değil mi? Kafan uyuştu mu? <laughs>
Görüşürüz.
Alenur görüşürüz. Kendine iyi bak.